Ortak olanları paketleyecek olursak 5 üssü 4, 5 üssü 3, 5 üssü 5 var. 5 üssü 3 en küçük. 5 üssü 3'ü buraya koyalım. 2 üssü 6, 7, 5. 2 üssü 5'i de buraya koyalım. Çarpı diyoruz. Bunlar ortak olanlar. Burada 4 olduğu için bir tane kaldı. Yine burada da bir tane kaldı. 5 üssü 3 dediğimizde dışarı yazıyoruz yine. Burada da 2 üssü 5 var. 5 üssü 3 içeri girdiği için burada bir şey kalmadı. 7 olduğu için 5'ten burada sadece 2'nin karesi olacaktır. 5 üssü 3 çarpı 2 üssü 5 dedik yine. Burası 5 üssü 5 olduğu için 5'in karesi, 2 üssü 5 aynen burada durdu. Bunların hepsi ortak olduğu için bu parantez içindekilerin en büyüğü hangisi ise o diğerlerinden büyük olacaktır. Burada 10'dur. Şurası 4'tür. Bu da 25'tir. Yani C büyüktür, A büyüktür, B dememiz gerekiyor. Doğru cevap A seçeneğidir.